Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Polesie'nin bir tane oyuncağını tanıtacağım.
Müthiş bir kamyon.
Evet.
Büyük.
Şöyle.
E, oo. Büyük değil mi? Bir döndür bakayım, önünü de görelim. Wow, havalı da bir şey ya. Çok da havalı.
Bu yine daha önceki tanıttığım oyuncakları hatırlarsınız. Daha önce ben size oyuncakları göstermiştim şunları. İşte şöyle yine direksiyon dönebiliyor.
Sağa sola döndürebiliyoruz değil mi? Bir, dö- bir yan çevir bakalım.
Evet.
Wow arkadaşlar. Son derece havalı, güzel.
Arkası şöyle çık şöyle açabiliyorsunuz.
Aç bakalım orayı. Evet, kenara kenara koyalım onu.
Şöyle,
Kenara koy şimdilik.
şöyle çıkabiliyorsun.
Evet. Kenara.
O yüzden
O şekilde de oynayabiliriz çocuklarımız.
böyle.
Wow. Mamoet marka lisanslı bir ürün ve tavsiye ediyoruz. Polesie Oyuncağa da teşekkürler.
Güzel.
Polesie Oyuncak en güzelini yapmış yine.
Evet.